Yuraen dördüncü ayını kutlamış. Abi Aimborn, Airborne, Eightborn'a başvurman yok mu? Şey değil mi? G T A beş. Ben G T A beş R P hiç geçmişim yok. Hiç oynamayı bilmiyorum kanka. Sal beni. Siktir git, benim yok. Aimborn diyen var. Aynen öyle kanka. Tamam beyler. Tamam beyler. Yeterince dalga geçtiniz. Harbi ağlayacağım beyler. Almazlar mı? Ya kardeşim, Tuğkan abi beni Instagram'dan takip ediyor. Ben ona desem abi beni de al, almaz mı sanıyorsun?
Amına koydumun bağışçıları.
Almaz beyler ha. Almama ihtimali var. Tamam beyler, almama ihtimali var. Tamam. Ben orada artisti yaptım. Instagram'a edit yaptılar şöyle.
Amına koydumun aboneleri.
Edit medit var ya, cıp tıs tıp tıs, onu yaptılar, oldu beyler. Bu kadar, tamam. Almazlar, ben de biliyorum amına koyayım. Tamam beyler, tamam beyler. Tolunay Ören R P yap diyen var. Tamam beyler, almazlar. Bak bütün chat almazlar yazarken şöyle kendimi bir göstereyim beyler. Bütün chat almazlar yazıyor. Ben böyleyim.
Amına koydumun aboneleri.
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй на шее. Эй, эй, капитан Бар, правый назад, черный каскад. Вижу твой взгляд, степ на гаяр. Мог тебя взять, но ты не моя. Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один, прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй на шее. Эй, эй, капитан Бар, правый назад, черный.
Şarkının adını soran arkadaşlar için al amına koyayım, al. Al. Al, yazabileceğim mi amcık? Açıyorum işte, sen istediğinde açıyorum. Kapçık ağızlı. İstediğinde açmadık mı? Şarkıyı aç dediğinde açmadık mı? Sikeceğim şarkının adını ya. Haksız mıyım beyler? Fil gibi su içiyorsun, eyvallah. <laughs> Orası ne diyeyim, teşekkür mü edeyim?